Herkese merhaba, ben Mehmet Ali. Bugün Balıkesir Marmara Adası'ndayız. Marmara Adası'nda bulunan arsamızın tanıtımını yapacağım sizlere. Arsamız iki yüz on dört metrekare büyüklüğünde olup sıfır nokta kırk emsali bulunmaktadır. Arsamız denize kuş bakışı seksen metre mesafede olup arkamda görmüş olduğunuz eğimli kısımda bulunmaktadır. Marmara Adası feribot iskelesine ve merkeze sadece sekiz yüz dokuz yüz metre mesafede bulunmaktadır. Arsamız üzerine iki kat artı küçük bir teras ve eğimli olmasından kaynaklı bir bodrum kat yapılabilmektedir. Daha detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.